Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün tatlı mukbang yapacağız. Kıbrıs tatlısı ve çayım ve konuğum ile birlikte. Buyurun başlayalım. Onu şimdi değil. Evet arkadaşlar, Gülbeyaz yine konuğum, yine birlikteyiz.
Çay var içersen.
Ben var seversen.
Yol var.
Gidersen. <laughs> Hoş geldin Gülbeyaz.
Merhaba. Yine ben hoş bulduk.
<laughs> Bugün Kıbrıs tatlısı deniyoruz. Doğacım tatlı yedi, yememi istedi. Ben de onu kırmadım. Ben de dedim ki bir Kıbrıs tatlısı deneyeyim. Yedim mi hiç hatırlamıyorum. Yediğimi hatırlamıyorum ben.
Ben de hatırlamıyorum.
Bir bakayım nasıl bir şeymiş.
Tadından anlarsın ama daha önce yediğin gibi hatırlıyorum ben. Yemişsindir. Ekmek tatlısına benziyor aslında biraz.
Evet.
Hı.
Güzel gideri var.
Gideri var. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz ya soda ya gazozum ya da çayım olur.
Özellikle biz Eda'nın çay içmesinden artık bir de üstüne üstelik bir saatte bir onu demlemek zorunda.
Sürekli sürekli. Gülbeyaz bize kalıyor birkaç gündür. Biz de dedik bu fırsatı kaçırmayalım. Videolarda birlikte olalım. Değil mi? Niye gülüyorsun arkadan?
Kafamı var ya duvara yasladım, telefonla <laughs> konuşuyorum. Sesim çıkmasın diye. Duymadınız değil mi sesimi? Çaktırmayın.
Sendeyiz.
Ay çay çok güzel olmuş Eda.
Ben yaptım.
Gerçekten çok iyi demlenmiş.
Tatlının tadına gel bak.
Ay şu an canım istemiyor.
Gel gel al.
Lütfen Eda. Hayır. Vallahi yemeyeceğim.
Sana çok da tadına var.
Ya lütfen. Biliyorsun ben sonra.
Ama çok güzel.
Sen azıcık bana yedirsin.
Bu kalmaz. Çok beğendim.
Şu kenardan azıcık bir lokma.
Al.
<laughs> Tamam.
Vallahi çok güzelmiş.
Eda biliyorsun ben çok yemem. Bana çok azıcık.
Al.
Tamam.
E, açık. Kendisi kapalı şu an. Kap kafası açık.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dün, dünkü video ne, ne komik oldu ya. Değil mi hamburger videosu?
Ay izlediler. İzlemediler daha değil mi?
İzlediler.
Of, efsane geliyor.
İzlediler. İzlediler ya. Telefon çalıyor, çık. Çık çık. Önemli bir telefon. Tamam geç arkadan keseriz. Kapalı anahtar yok. Geç geç.
Eda acil telefon geliyor.
Evet, Gülbeyaz'ın telefonu çaldı. Önemli bir telefon. İşle alakalı olduğu için kesemedi. Gelecek. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bunu ilk defa yiyorum. Çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Hazır zaten. Ben beğendim.
Gülben şimdi telefonla konuşuyor. Ben burada keseyim. Onunla birlikte devam edelim. Evet, tekrar bir aradayız arkadaşlar. Ben yedim ondan önce ama orayı keseyim bilmiyorum. Kesmem ya yediğim yeri.
Bu arada ben ufak bir parça aldım dedim ya, yok ya Eda sonra yerim ben diye.
Çok güzelmiş. Ben bu kadar beklemiyordum.
Evet, içinde ceviz mi var? Fındık mı var?
Bilmiyorum, bir şey var mı?
Bir şey var böyle.
Ver.
Bir lokmacık daha var. <laughs>
Bak şöyle yapalım. Ben sana tabağa koyayım.
Hayır hayır Eda, çok azıcık bir kaşık daha.
Niye?
Biliyorsun ben şeker kullanmıyorum zaten.
Çaya mı koyacağım?
Olsun, yemiyorum öyle tatlı çok. Eda çok.
Ya ye ya.
Tamam. Teşekkür ederim. Ne yaptığımı görmedin değil mi? Çaktırma.
Ne yaptın?
Videoda izlersin.
Vereyim de.
Hı hı.
Daha aramazlar herhalde.
Yok, son konuştum, kapattım.
<laughs> Bugün enerjimiz mi düşük?
Ben iyiyim.
E niye sohbet etmiyor?
Ay şunu bir yiyeyim Eda ya.
Hadi hadi. <laughs> Ben biliyorsunuz arkadaşlar, yemeğe daldım mı konuşamıyorum.
Gerçekten çok iyi yapmışlar. Normalde ben çok güzel tatlı yaparım Eda bilir. Kremasını falan çok iyi üstündeki.
Gel vereyim bir parça daha.
Hı hı.
Valla.
Eda lütfen alsam söylerim. Teşekkürler. Var ya bir video çektik gerçekten.
O izlediler onu.
Aa, izlendi mi?
Hamburger izlendi ya. Aha.
Paylaştın mı?
E onu dün paylaştık ya.
Aa Eda benim kafa tamamen gitti ya. Bugün o kadar çok sabah uyandığımızdan beri doluyduk ki.
Evet ya.
Ve benim akşam altı yediye kadar da görüşmelerim var yani.
altı yediye kadar bütün işimiz var.
Evet, işimiz var. Dün akşam çok güzeldi ya. üçe kadar artık gül gül.
Bu akşam daha efsane olur.
Evet, bu akşam daha efsane olur. Bu akşam Savaş da bizimle.
Kardeşim.
Ay Savaş'ım ya. Bayılıyorum Savaş'a.
Selamlarım vardı.
Evet.
Bizim minik kuzenlerimize.
Dün başında etini yediler Eda'nın.
<laughs> Evet, benim tatlı kuzularım. Ee, kimden başlayalım? Ne?
Nehir.
Dilek'ten başlayalım.
Sen büyük dilekten olsun.
Dilek, çok öpüyorum seni. Çok selamlarımı yolluyorum kuzum. Ondan sonra Damla.
Nehir. Damla.
Büyükten çek.
Evet.
Gerçi Damla daha büyük. Dilek'ten değil mi? Evet.
Yok, Dilek büyük. Damla mı büyük? Ay bilmiyorum.
Damla büyük.
Damla büyük.
Damlacığım çok öpüyorum. Çok selamlarımı yolluyorum. Nehir. Nehir en küçüğü. Nehir'cim çok öpüyorum kuzum seni de.
Nehir'i bir görün tam tontiş.
Selamlar.
Allah'ım.
<laughs>
Ay teyzemi de söyle. Bak Eda yanarız sonra. <laughs> Dün akşam iki buçukta teyzem görüntülü konuşmada of neler söyledi. Eda hemen teyzeme de bir selam.
Evet, benim hamarat teyzem, Gülay teyzem. Çok selamlarımı yolluyorum sana da. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim.
Teyze ben de çok selam söylüyorum. <laughs>
<laughs>
Gerçekten teyzem çok hamarattır ama bütün teyzelerim öyledir. Bu arada benim yedi teyzem var. yedi işte. <laughs> sekiz ama bir tanesi vefat etti.
Kalabalığız.
Evet, kalabalığız. Kalabalık aile çok güzel.
Yamuk Yasemin beni izliyormuş.
<laughs> Buradan mama selam söylüyoruz.
Buradan da ona selam yollayayım. Mamuk selam.
<laughs>
Yazmış ya gruba. Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Biz yüz bir grubuyuz üçümüz. Ama bu akşam bir yüz bir. Ya Savaş bilmiyor. Nasıl öğreteceğiz ona ya?
Öğrenmez. Arkadaşları da öğrenmiyor.
Düz oynuyor.
Okey oynarız.
Onun için düz oynarız. Sonra yine yüz bir oynarız.
Ha. Ama onun istediğini yapalım.
Hı.
Çalışıyor çocuk yine.
Zaten haftanın bir iki günü kalıyor.
Hmm. Bir parça daha vereyim bak, bitiyor.
Eda lütfen hiç istemiyor canım.
Niye?
Eda bunu o kadar güzel bir kahvaltı hazırlamıştı ki. Instagram takip edenler görür. <laughs> Attım hemen çünkü. Ama kendisi de pek bir şey yemedi.
Çok şiştim ya. Ya o geçen gün bir yedim bir yedim bir A S M R bir mukbang bir A S M R bir mukbang. Çok kötü oldum, yataktaydım geldiğinde zaten.
Evet, ben geldiğimde yatıyordu gerçekten.
Arkadaşlar günde iki video evet güzel oluyor. Sizinle birlikte olmak çok güzel ama ee, yoruldum. Ne yalan söyleyeyim, biraz ağır geldi.
Mide ağrısı insanı yorgun yapıyor, halsiz yapıyor.
Mide ağrısı yani, bir de bazı sorunlarım da var. Biliyorlar zaten böbrek nakli olduğumu. Biraz ağır geldi. O yüzden artık günde bir çekim olacak. A S M R'lar gündüzleri gelir. A S M R işte. Ben onu diyemiyorum. Düzeltmeyin. Şey yapmayın beni. <laughs> Onun için aa, mikrofon geliyor bu hafta. Mikrofonu da istedim. Yaka mikrofonu. O zaman daha iyi.
Sodacılara seslenmiştik, onu da söyle Eda.
Ne?
Sodacılara. Yok, neydi?
Sodacılar.
Evet, sodacılara seslendik değil mi? Bir daha sesleniyoruz burada. <laughs>
<laughs> Sodalara. <laughs> Kızılay sodaya.
Herhalde akşama doğru Eda'la artık yer değiştireceğiz. Bir de benim çekimim var. Ama ben kendimi göstermiyorum tabii.
Sen Instagram'a çekiyorsun.
Evet, bugün bir reklamım var.
Ben direkt başlıyorum canım.
Şu an ben ezildim mi burada?
<laughs> Evet.
<laughs> İzleyenlere seni havale ediyorum. <laughs> Hiçbir şey demiyorum.
Onlar benim canlarım. Çok seviyorum onları. Onlar biliyor zaten.
İnsan sevdiği işi, yani işini severek yaparsa zaten karşılığını alır. Sen çok severek yapıyorsun.
Onlarla olmayı çok seviyorum.
Bakın mesela ben e, altı sene Arapça öğretmenliği yaptım. Ben de ama e, kendi sevdiğim şey böyle şallarla uğraşmaktı, bir şeyleri süslemek, püslemekti, insanlarla diyaloğa girmekti. Esnaf diyelim işte buna kısaca. Döndüm bunu yapıyorum şu an. Eda da bunu çok seviyor ama Eda'nın çok güzel bir mesleği var.
Biliyorlar mikrobiyolog olduğumu, sağlıkçı olduğumu.
Sağlıkçı. Evet.
Ben zaten sağlığımdan dolayı da şu an yapamıyorum.
Evet.
İleride belki bilmiyorum. Belki. Ama şu an bu işi çok seviyorum ve devam etmeyi de düşünüyorum.
Evet.
Elimden geldiğince sizlerle olacağım.
Afiyet olsun. <laughs>
Çaylar.
Çaylar. <laughs>
O adamı da sürekli öldü. Allah rahmet eylesin ya.
Aşkım çay içer misin? <laughs>
<laughs>
Allah bütün gün o kadını izliyorum ya. Ya Eda gerçek mi o?
Yok pek. Gerçek tabii.
Kız kendi video çekerken mi atmış yani?
Aşkım falan.
Aşkım hele şuradan bir şarkı aç. Ne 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 ne.
<laughs> Yine bitirdim ben.
Yarasın.
Ağır geldi şerbetli ya bir de.
Evet.
Hem şerbetli hem sütlü. Sütlü olan hafifletiyor onu.
Öyle olmasa zaten hepsi bitirilmez. Yiyemezsin yani.
Tam po porsiyon.
Evet.
Porsiyon. <laughs>
<laughs> Ben de sütlü tatlı çok severim ya.
Benim için fark, ben baklava seviyorum.
Yok. Sen boğa burcusun. Sen abimle aynısın. Sen yani ağır şeyler yiyorsun.
Ağır yaşamlar da olacağız yakında.
Taban hastası. <laughs> O Eda onu pintiler nedir ya?
T L C'ye çıkacağım. T L C'de mukbang yapacağım. Ay, Çin'de Japon kadın favori.
Şaka gibi. Şaka gibi onlar.
Japon kadını izledin mi?
İzledim evet.
En efsanesi o. Kadın çöpten yemek topluyor misafirlere.
Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Evet biz kız yemedi zaten. Çocuk yine şey yaptı da kız yemedi en son. Ay.
Bunu başka bir videoda tartışırız. Bugünkini kapatalım artık.
Evet. Hiçbir zaman pinti olamayacağım.
Evet arkadaşlar. Onu diğer videoda konuşalım.
Tamam sustum.
Sus konuşma. <laughs>
<laughs>
Bizim repliğimiz var öyle sus konuşma diye.
Evet. Yazlıkta var ya Allah'ım herkes birbirine.
Dur onları diğer videoda anlatırız.
Tamam sustum.
Sus konuşma.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün Kıbrıs tatlısı mukbang yaptık. Bugünün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gülbeyaz sendeyiz.
Hoşça kalın.